Selamünaleyküm, merhabalar değerli dostlarımız, değerli dinleyicilerimiz. İletişim Meselesi programında sizlerle birlikte tekrar karşınızdayız. E, hamdolsun bu fırsatı, bu olanağı bizlere sağlayan, e, karşınıza çıkmamıza müsaade eden Rabbimize sonsuz şükranlarımızı arz ederek sizlere de yayın boyunca güzel bir yayın olması, e, bizlerle geçireceğiniz vaktin hayırlara, güzelliklere vesile olması, söyleyeceklerimizin, sözlerimizin de, cümlelerimizin de önce bizlere sonra sizlere e, güzelleşmek anlamında, iyileşmek anlamında e, şifa niyetine olması adına programımıza aşk ile hu diyerek aslında başlamak istiyorum bugün. E, altı Şubat tarihinde e, yıkıcı bir afetle ülkemiz insanı e, karşı karşıya kaldı. Ben de afeti birebir e, o coğrafyada yaşayanlardan birisi olarak e, nasıl bir e, afetin e, ruhumuza, kalbimizde bıraktığı tesirin nasıl olduğunu e, birinci elden gözlemleyenlerden, hissedenlerden birisiyim. Çok can kaybımız var. E, öncelikli olarak vefat eden tüm vatandaşlarımıza, kardeşlerimize Rabbimizden rahmet temenni ediyoruz, dua ediyoruz. Geride kalanlara sabrı cemil niyaz ediyoruz. E, Allah hepsinin yardımcısı olsun. Bizleri de Rabbim e, rahmetiyle muamele etsin diye halimizi kendisine arz ediyoruz. Gerçekten e, hem gecesinde hem gündüzünde yaşanılan depremler ciddi anlamda e, hem o coğrafyada Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da hem de diğer coğrafyalarımızda e, birçok şehrimizde de hissedildi. E, ve e, şu da önemli. Bu geçirdiğimiz on bir günü geride bıraktığımız şu zaman diliminde şunu da görmüş olduk. Ne kadar necip bir millet olduğumuzu tekrar hatırlamış olduk. Şüphesiz ki böyle bir afet e, olmasaydı yine biz zaten bunun idrakındaydık. E, zor zamanlarda bir araya geliş şuurumuz, bilincimizin ne kadar diri olduğunu farkındaydık ama yaşadığımız bu süreç yine bunu tazeledi. E, Allah e, akıbetimizi hayır eylesin. E, İşte ölüm, e, dünya hayatının geçiciliği, e, plansız bir şekilde aslında bütün planları alt üst eden bir ölümün gerçekliği bizlerin hemen yanı başında duruyor. Dünyanın bütün lezzetlerini, bütün tatlarını aslında hemen bir kenara atmamıza sebep oluyor. Ne kadar dostla, arkadaşlarımızla konuşursak hepsinden duyduğumuz bir söz var. Yemek yiyoruz ama utanarak yiyoruz. Çay içiyoruz, sohbetimizi yapıyoruz. İster istemez gündelik işlerimizle ilgileniyoruz ama haliyle hiçbirinden tam anlamıyla tat alamıyoruz haklı olarak ve orada kardeşlerimiz, o coğrafyada kardeşlerimiz enkaz altındayken, insanlar yaralıyken, vefat etmişken, ciddi bir yıkım varken bizim gönlümüz de yıkık, kalbimiz de ruhumuz da yıkık. Bu yüzden e, yediğimizden de tat almıyoruz ve yerken de utanıyoruz cümlesini çok duyuyorum. Bunu çok kişiden duyuyorum. Biz de bunu söylüyoruz ve bunun e, bunun e, acısını ve duygusunu derinlerde hissediyoruz. Hepimiz şu an sizler de bu duyguların benzerlerini yaşıyorsunuz. E, şüphesiz ki ülkemiz deprem ülkesi. Önceki yıllarda da çok çeşitli afetlerle karşı karşıya kaldık. E, sadece deprem değil, depremden önceki zamanlarda da geçtiğimiz yıllarda yangınlarla mücadele ettik. E, bu coğrafyada e, coğrafyanın insanı olarak hepimizin e, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine geldiğimiz zamandan beri biz bu coğrafyaya, bu coğrafyayı yurt edindiğimizden beri aslında e, hem maddi hem manevi birçok e, afetlerle, sıkıntılarla, problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. E, ama bunların birer rahmet olduğu e, bizlere fısıldandığında gönlümüz huzur buluyor, sürur buluyor. Birilerinin dediği gibi e, şunlar kötü gitti de bu yüzden afetle karşılaştığınız mantığının tamamıyla karşısındayım. E, birkaç gün önceydi, hatta ben de Instagram hikayemde paylaşmıştım. Bir e, güzel bir insan, bir hoca, e, bir alim zat bir paylaşımda bulunmuş ya da onun e, seven e, öğrencileri, talebeleri e, depremler, afetler, e, o topluluk bir şey yaptı da, e, kötü bir şey yaptı da bunun karşılığında bu onlara verildi. Bir Müslüman asla bunu düşünmemeli diye çok sert, çok güzel, çok tatlı bir dille e, yüreklere ve gönüllere e, ultimatum niteliğinde bir şeyler paylaşmıştı. Duygularını ifade etmişti. E, Müslüman e, şöyle diyordu, çok tatlı bir ifadeli. E, biz İslam ümmeti, Hazreti Muhammed'in ümmeti olarak ümmeti merhumeyiz. Yani rahmet edilen, rahmete muhatap bir ümmetiz. Bu yüzden ümmeti merhume olan bizlerin e, Belalarla, musibetlerle, afetlerle önceki milletlerin başına geldiği gibi sınanacak, imtihan olacak e, ya da bir fenalıktan dolayı bu şekilde bunlarla karşılaştığımız yorumunun yapılmaması gerektiğini çok güzel tane tane vurgulamıştı. Ben de dilimin döndüğü veya aklımın, kalbimin hazmettiği ölçüde sizlerle bunları paylaşmaya gayret ediyorum. Şüphesiz ki bilgim, e, dağarcığım o kadar kuvvetli olmayabilir, bu konuşmaları e, söze dökebilecek yetenekte ve düzeyde olmayabilirim. Ama e, böyle Rabbim rahmet ede, rahmetli olan, vefat eden tüm kardeşlerimize merhametiyle muamele etsin. Onları şehitlerden sayıyoruz. Çok şehit verdik. On binlerce şehidimiz var. Şu an şehit e, coğrafyası aslında bu coğrafya. Onların maneviyatından, onların e, ruhaniyetinden e, inşallah nasiplenenlerden oluruz. Kendimize pay çıkaranlardan oluruz. Bir gölgelik olan bu dünya hayatında da her şeyin geçiciliğinin aslında e, ne kadar iç içe yaşadığımızın farkında olmamız gereken e, zamanlarda yaşıyoruz. E, daha çok birbirimize tutunmanın, daha çok birbirimizin koluna girmenin, e, birbirimize çelme takmadan birbirimize daha çok el ele tutuşarak, işte Peygamber Efendimizin de nasihatlerinde yer alıyor biliyorsunuz, daha çok birbirimize böyle musafaha ederek, selam vererek, e, birbirimize e, sırtımızı dönmek yerine birbirimize yüzümüzü dönerek daha çok konuşmamızın, daha çok barışmamızın, e, küslüklerin, dargınlıkların, e, haset, fesat gibi problemlerin, e, dil afetlerinin, dedikodunun, gıybetinin, e, iletişimle ilgili sayabileceğimiz her türlü problemin, aksaklıkların e, daha çok hayatımızdan temizlenmesi şuurunun da bizlere nasip olması e, duasıyla bugünkü e, beraberliğimize başlamış olalım. Bu anlamda e, bizler bundan sonra İletişim Meselesi programında Allah izin verdiği, sağlık sıhhat verdiği ölçüde, lisanımızı kuvvetlendirdiği ölçüde e, programlarımızda e, şehrimiz Mevlana şehri, e, Hazreti Pir'in Mesnevi eserinden ilham alarak e, o eseri zihnimizin, kalbimizin e, çözümleyebildiği sığlıkta, onu tırnak içerisinde ifade etmem e, zorundayım. E, o sığlıktan ne kadar nasip alabiliyorsak, yani sığ bakış açımla, sığ e, analiz yeteneğimle ne kadar değerlendirebilirsem, e, Mesnevi'nin e, beyitlerinde gezinerek önümüzdeki günlerdeki yapacağım programlar, bugünkü programla bir beraber Mesnevi'de bizlere iletişim bağlamında acaba neler nasihatleniyorum E, hem bir akademik bağlamda hem de e, bir sohbet havasında sizlerle e, bazı beyitlere ulaşabildiğim, yani tamamıyla okuyarak e, anlam çıkardığım beyitleri e, kendimize, önce kendi adıma sonra sizlere e, nasiplendirmek adına e, programları icra edeceğiz. Bu yüzden bundan sonraki programlarımızda konu başlıklarımız Mesnevi ile İletişim bir, iki, üç şeklinde bir seri halinde nasip olursa devam edecek sevgili dinleyenler, değerli dostlarımız. Bugün ilk on sekiz beyitten e, nasibimize düşenlerle başlıyoruz. Şimdi e, Hazreti Mevlana'nın Mesnevisine baktığımız zaman ilk on sekiz beyitten bugün bizim nasibimize düştüğünü düşündüğümüz, inandığımız şunlar var. Sizlere seslendirmek istiyorum evvela. Sonra seslendirdikten sonra da üzerine yorum yaparak e, iletişim bağlamında bizlere ne gibi tavsiyeler satır aralarında nasihatlenmiş, bunları analiz etme gayretinde olacağız. Hazreti Mevlana şöyle diyor. Ben her cemiyette ağladım, inledim. Fena hallilerle de eş oldum, iyi hallilerle de. Herkes kendi zannınca benim dostum oldu ama kimse içimdeki sırları araştırmadı. Bir daha tekrarlayalım. Ben her cemiyette ağladım, inledim. Fena hallilerle de eş oldum, iyi hallilerle de. Herkes kendi zannınca benim dostum oldu ama kimse içimdeki sırları araştırmadı. Zamanımı beraber geçirdiğim arkadaşımın dudağına eş olsaydım ney gibi ben de söylenecek şeyleri söylerdim. Dildeşinden ayrı düşen yüz türlü namesi olsa bile dilsizdir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin bu güzel sözlerinin, cümlelerinin arasında gezinirken payımıza neler düşer diye düşündüğümüzde o kadar çok insanla hayatımızda karşılaşıyoruz ki gündelik yaşantıda, özellikle şehir insanı olarak iş ortamında, sokakta, kamusal alanda, çok çeşitli ortamlarda, çok çeşitli rollerimiz e, dolayısıyla çok e, farklı iletişim ağları inşa ediyoruz. Bu iletişim davranışlarımızla türlü türlü arkadaşlıklarımız oluşuyor. Bazen iyilerle karşılaşıyoruz, bazen fenalarla karşılaşıyoruz, fenalıklarla karşılaşıyoruz. Bazen birilerini biz kendimize dost biliyoruz. Sonra yaşadığımız bazı bir takım olumsuzluklardan dolayı gerçek dost olmadığını anlıyoruz. Bazen biz farkına varmadan birilerine dost, birilerine yoldaş oluyoruz. Ama burada önemli olan detayın aslında öyle bir dostluk olmalı ki, dostluğun tanımı, öyle bir dostluk olmalı, öyle bir dostluk ağına ulaşma gayretinde olmalıyız ki o, o ağın en önemli mayalarından birisinin içimizdeki sırlara vakıf olmak isteyen dostlardan oluşması gerektiği. Biz dost seçerken, kardeş derken kendimize atadığımız arkadaşlarımızı özellikle ben karşımdakinin sırlarına ne kadar hakimim, ne kadar onu yakından tanıyorum, dertlerinin, kederlerinin farkında mıyım, sıkıntılarının farkında mıyım? Onun dertli zamanlarında mı yanındayım, yoksa ben onun neşeli, güler yüzlü, iyi vaktinde, sağlıklı vaktinde mi yanındayım? Sorularını önce kendimize, sonra karşısında, karşımızdaki adına sormamız gerekiyor. Ben arkadaşlarımın sırlarını biliyor, bile, bilebiliyor muyum? Yani sır derken herkesin şüphesiz ki kapalı kutuları vardır, kapalı sandıkları vardır. Ama hani iletişimde en önemli parolalardan birisinin empati olduğunu vurgulamıştık. Önceki programlarımızı dinleyenler bilir. İşte buradaki sırrın aslında biraz daha yumuşatılmış versiyonu ya da anlam kazanması gereken boyutu ne kadar empati yapabildiğimiz. İyi günün dostu, kötü günün dostu ayrımı aslında buradaki sırlara vakıf olma. Bu şekilde anlamlandırmaya çalışıyorum. Bizler kendimize dost olarak belirleyeceğimiz insanları da kendimizi dost olarak tanımlayacağımız zamanda da kendimize bu soruları sormamız lazım. Ben iyi gün dostu muyum, kötü gün dostu muyum? Ya da karşımdakiler benim iyi günlerimde mi yanımda, kötü günlerimde mi yanımda? Benim sık, başımın sıkıştığı zamanlarda bana ulaşabiliyorlar mı? Yani şöyle dostlarınız var mı? Bu birkaç el, bir, bir elin parmağını geçmeyebilir. Birkaç kişiden, birkaç kişiyle sınırlı kalabilir. Kalması da gerekir zaten. Fazlalık, fazla olduğu zaman da sıkıntı var. E, çünkü insanı, e, insanı anlayan insanlar azınlıktadır genellikle. Çok iyi anlay- anladığını düşündüğünüz dostlarınız sınırlıdır. E, bu sınırlılık içerisinde sizlerle beraber e, yaşayan, sizlerle beraber dertlenen arkadaşlarınız e, şu mudur mesela? Gecenin bir vaktinde saat kaç olursa olsun başınız dara düştü, madden ya da manen bir darlık yaşadınız. Alo dediğiniz anda telefonunu bir kişi açmadıysa da ikinci kişi açıp sizin olduğunuz mekana madden ya da manen ulaşabiliyor mu? Böyle dostlarınız var mı? Varsa şanslısınız. Varsa mutlusunuz. Varsa iyisiniz. Varsa iyilerdensiniz. Varsa seçilmişsiniz. Varsa değerlisiniz. Kendinizin değerini de bu anlamda ölçmenizi istirham edeceğim sizlerle. Gerçekten şöyle bir şapkayı önümüze koyup baktığımız zaman muhakkak hep her birinizin muhakkak ama muhakkak birkaç tane, fazla değil, böylesi arkadaşları vardır.
Ve sizin içinize huzur verir onların konuşmaları, onların destekleri, onların moral veren cümleleri, onların size gelen terapi gibi davranışları, tebessümleri, bakışları, susmaları dahi sizleri içinde bulunduğunuz darlıklardan alıp götüren bir iletişim davranışlarına sahip olduğunu anlarsınız, görürsünüz, hissedersiniz. Peki siz de böyle misiniz? Gecenin bir vakti bir telefon çalıyor ya da ziliniz çalıyor. Gel diyen birine koşabilecek güçte misiniz? Dostluğunuz böyle zamanlarda ortaya çıkıyor. Mevlana buna atıfta bulunuyor aslında. Ya da Mevlana'nın, Hazreti Mevlana'nın bu cümlelerinden, yani sırları araştıran dost arayışındaki işaret etmeye çalıştığı ya da işaret ettiği, bizim anlamaya çalıştığımız, çözümlemeye çalıştığımız hususlar bu şekilde özetlenebilir. Özellikle şu cümle de çok önemli. Dildeşinden ayrı düşenin yüz türlü namesi olsa bile dilsizdir demiş Hazret. Şimdi dildeş, yani herkes sizinle aynı dili konuşmayabilir. Şüphesiz ki farklı dillerden, yani dil derken farklı düşünceler, farklı niyetler, farklı tercihler, farklı davranışlar, hayatın rengi, güzelliği, farklılık güzelliktir. Ama öyle öyle dostlar da olmalı ki insanın hayatında sizinle bir mevzu hakkında aynı dili konuşabilmelidir. İşte o aynı dili yakalayanlar, o frekansı yakalayabilenler bu dünyada aslında cennet bahçesinde yaşıyormuş gibi bir huzur içerisinde yaşıyorlar. Yoksa böyle dildeşleriniz yoksa, sizinle aynı dili konuşabilecek dostlarınız yoksa maalesef e, sizler nameli bir hayat yaşasanız da lüks içerisinde, zenginlik içerisinde, maddi anlamda birçok refah içerisinde güya olduğunuzu düşünseniz de parayla, malla, mülkle satın alamayacağınız bu dildeşiniz yoksa bir sıkıntı içerisindesinizdir demektir. Bu sıkıntı da ciddi anlamda insanın birçok problemle karşılaşmasına sebep olabilmekte. Bir başka hususa geçelim. kırk beşinci beyite bakalım. Bu kırk beşinci beyitte Hazreti Mevlana Mesnevisinde bir padişahın öyküsünü anlatmakta. Padişahın bir halaya, bir hizmetçiye aşık olması, e, aşık olup onu beğenip satın alması, sonra e, o aşkın, e, aşığının, e, bu halayın e, kendisine zevce olarak seçtiği bu hanımefendinin e, tıbben hastalanması ve bu padişahın o süreç içerisinde onu iyi etmek için bir takım uğraşları, tedbirleri, gayretleri anlatılmakta özetle.
Bu hikayenin anlatıldığı kırk beşinci beyitin içerisinde gezinmeye başladığımız zaman nasıl bizim payımıza çözümlemeler düşüyor iletişim manasında. İletişim mesele edinebileceğimiz ne tür incelikler var hesabımıza, payımıza düşen dediğimiz zaman, sorduğumuz zaman önce şu satırlara bakmamız gerekiyor. Bu satırları irdelememiz, incelememiz, duymamız gerekiyor. Sonra da çözümlemeleri yapalım. Hazreti Mevlana şöyle ifade ediyor. Kim benim canıma derman ederse benim hazinemi, incimi ve mercanımı o aldı demektir. Hepsi de birden dediler ki, hepsi dediği hekimler burada, canımızı feda edelim. Beraberce düşünüp beraberce te- tedavi edelim. Bizim her birimiz bir alem Mesih'idir. O kadar güçlüyüz ki biz bu tıp ilminde neredeyse hastalıkları tedavi edemeyecek güç yoktur. Biz bütün hastalıkları, bütün hastaları tedavi edebilecek bir Mesih gibi güce sahibiz. Elimizde her hastalığa bir ilaç vardır dediler. Hazreti Mevlana uyarısına şöyle devam ediyor. Bunu aktardıktan sonra kibirlerinden, parantez içerisinde o hekimler, o doktorlar Allah isterse yani inşallah demediler. Allah da onlara insanlarının, insanların acizliğini gösterdi. İnşallah sözünü terk ettiklerini söylemeden maksadım insanların yürek katılığını ve mağrurluğunu söylemektir. Yoksa arızi bir halet olan inşallahı söylemeyi unuttuklarını anlatmak değildir. Bu beyitlerde dolaşırken şunları yorumlamaya çalıştım, şunları yorumlamaya çalışacağım dilimin döndüğü kadarıyla. Gündelik hayatımızda sürekli bir koşuşturmacanın içerisindeyiz ve bu koşuşturmacanın içerisinde az sonra bunu yapacağım, akşam bunu yapacağım, yarın bunu yapacağım, haftaya bunu yapacağım, yapacağız gibi maalesef inşallah demeden bazen farkında olmadan acizliğimizi, kulluk acizliğimizi unutarak sanki her şeylere gücümüzün yetebilirliğini düşünerek bazı cümleleri maksadını kimi zaman aşan şekilde kurabiliyoruz. Hazreti Mevlana uyarıyor. Diyor ki bir şeyler yapacaksanız, bir yaraya merhem olacaksanız, hem kendiniz hem sevdikleriniz hem içinde yaşadığınız cemiyete, topluma bazı, bazı şeyleri faydalı bir şekilde yapmak için gayret edeceksiniz. Ne olursunuz diyor. Lütfen. İnşallah değil. Yani inşallah diyerek söze başlayın. Ya da sözünüzü inşallah diyerek bitirin diyor. Günümüz insanı maalesef çok keşmekeş içerisinde yaşıyor. İçinde bulunduğumuz özellikle zamanın insanı Ve birçok şeyi de, özellikle o birçok şeyi parantezde birçok başarıyı da, birçok çabayı da kendisine mal etme, kendisinden bilme gibi bir tırnak içerisinde altını çizerek ve büyük harflerle söylüyorum, kendisinden bilme acziyetine ve gafletine düşebiliyor. Bu nedenle aslında insanın, kulun her zaman için evet birçok şeyi başarabilecek bir gücü vardır ama Allah'ın inayeti ve desteğiyle bunların başarılabileceğini de kalbinde, ruhunda bir yerde sımsıkı tutması, muhafaza etmesi, bu bilinci yaşaması, yaşatması gerekiyor. Bu yüzden konuşurken, burada nasibimize düşen, iletişim kurarken, iletişim meselesinde mesele etmemiz gereken hususlardan birinin de bizlerin gündelik hayatında elimizden geldiği kadar bundan sonraki süreçlerde İnşallah sözünü hem kendi dilimize pelesenk etmemiz hem de sevdiklerimize, çocuklarımıza, eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza da nasihat dememiz gerekiyor. Bu bahsi bugünkü programı bitirirken Kehf suresindeki yirmi üçüncü yirmi dördüncü ayetleri de sizlerle paylaşarak bitirelim. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'e yönelik olarak Allah'ın dilemesine bağlamadıkça hiçbir şey hakkında şunu yarın yapacağım dememesi emredilmiştir. Efendimiz'e Yüce Yaratıcının, Yüce Rabbimizin bir buyruğu. Yine Resulullah Efendimiz de ruh Ashab-ı Kehf ve Zülkarneyn'den sorulunca yarın gelin haber vereyim buyurmuş. Kendisine bir takım sahabe efendilerimiz Ashab-ı Kehf ve Zülkarneyn'den bir şeyler anlatmasını istiyorlar peygamberimizden. Peygamberimiz de yarın gelin haber vereyim buyuruyor. İnşallah demeyi unutuyor peygamberimiz. Bu sebeple birkaç gün Resulullah'a vahiy gelmediği ifade ediliyor kaynaklarda. Sonra şu mealdeki ayeti kerime nazil oluyor. Az önce okuduğumuz ayeti kerime. Hadis-i şerifte insanlar için inşallah demekten daha faziletli itaat edicilik yoktur buyurulmakta. Daha sonra Peygamber Efendimiz bize bunu nasihatliyor. Yine Saffat suresinde yüz ikinci ayette de babacığım sana emredilen neyse onu yap. İnşallah beni sabredicilerden bulursun. Ayeti de bize İsmail peygamberin, Hazreti İsmail'in kurban ediliş sahnesinde babası Hazreti İbrahim'e Allah'ın karşısında her ikisinin de nasıl teslim olması gerektiğinin bilinci bize inşallah'la ifade ediliyor. İnşallah ne kadar değerli bir iletişim sözcüğü olduğu vurgulanmakta. Değerli dostlar, iletişim meselesindeki beraberliğimize bugün MESNEVİ İLE İLETİŞİM bir serimizin başlangıcıyla yapmış olduk. Önümüzdeki haftaya inşallah devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, selametle, sevgiyle.